Merhaba arkadaşlar, ben eray. Tiktok cringe videolara bakıyoruz. Hemen geçelim. Geçiyoruz. Geçtik.
Almanlar ambulansa ne diyor biliyor musun?
Ne diyor?
Krankenwagen.
Ne? Abla ben senin dediğinden bir şey anlamıyorum ki. <laughs>
Biliyor musun? Bak Türkiye'de seni Almanlar ne diyor biliyor musun?
Evet. Tümden sallıyor. Güzel kırıyor ha. Evet, evinde kaloriferi olmayanlar bence alabilir bunlardan. Ha? Biz burada A S M R çekmiyoruz. Birbirimizin kulakları, birbirimizin gözü kapalı, kakaolu kek yapıyoruz. Oynat bakalım. Evet, evet. Hocam yemek yapıyorsunuz, oynayıp durmasanıza.
Ne, ne arıyorsunuz?
Ne, ne arıyorsunuz acaba? Elbisemi iki milyar iki yüz elli milyona aldım, değer mi? Değmez. Anne bana on dört Pro Max al derken. Evlenseniz eşinizi tarlada çalıştırır mısınız? Tarlam yok.
Korkuyorum bak, bu bir işaret anne, gel.
Ne işareti olabilir? Dah tık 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 tık. Buluşmaya gelen çocuklardan sadece biri esmerdir. Beni sevmeyenlere çörek yaptı. Ne sevmeyenlere çörek yapıyorsun? Anlamadım. Kulaklık düşüp duruyor, sinir olacağım. Düşme düşme. Abla ne yapıyorsun abla? Abla böyle yapa yapa beğenilmiş abi. Eyvallah. Altından iPhone mu? Afyonlu. Bu bama kumbara versiyon var. <laughs> Gurba döndü dolaştı sene. yedi yaşındaki kız alay çekemez. Bana ne?
Bana ne amına koyayım?
Gelemez değil. Gelemezsem olacak o. Türkçe hocanız bir Türk bir Kürtle asla olamaz, saçmalamayın. Kimse demedi abi. Voleybolda zaten o kadar iyi değilsin. A takıma nasıl çıktın? Balıkesir bir de. Kardeş kelimesi herkese söylenmez. Hak edene söylenir.
Tabii efendim.
Ankara'dan misafirlerimiz gelmiş, hoş gelmişler. Alın alın. Bıttır bizlik. Oha! Fokus fokus. İdolümsün yazmışlar ya. Arkadaşımla kol bastı. yüz bir.
Senin kafanı sikeyim.
Şampiyon Galatasaray'dır. Abi artık uyu görmedik ya, tamam. Ya birleşik yazıyorlar Türkçe hocanıza. Gerçek İzmirliler İzmir'de yılbaşında dışarı çıkılması gerektiğini bilir. Benim hiç yabancı düşmanım olmadı. Hepsine mutlaka bir iyiliğim dokunmuştur.
Bana ne amına koyayım?
Bunu çıkarıp da ne yapacaksın çok merak ediyorum ya. Şey hatırlıyor musunuz? Bir tane kız vardı böyle yapıp da kafasını çekiyordu böyle. Koyarım belki bunu. Kafa buluyordu kız böyle.
O yüzden bu
Bir şey yapar. Başla başla abi. Yedikten sonra abi tuvalette.
Köfte çok mu acıydı?
Ya sen geri zekalı mısın?
Uykusuz geceleriniz. Keşfetteki bebek olmaya karar verdim. Şu an oldun mu yani? Ben göremiyorum bebek de.
Kocam mezardan dirilip seni ziyarete mi geliyor ne?
Hangisi geliyor? Beşinci abla. Konyaspor ve diğer takımlar.
Bana ne amına koyayım?
Manitaya şemmame öğretiyoruz.
Let's go. Ne gibi bir sorun oluştu? tiktok. tiktok bozuldu. Neyse. Abone olmayı ve bu yandaki videolara gitmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.